Arkadaşlar merhaba. Bugün 14 Şubat Cumartesi, hepinize iyi akşamlar. Şirketlere ait haberleri sizlere aktarmaya çalışacağım. Burada söyleyeceklerim yatırım tavsiyesi değildir. Şimdi önce arkadaşlar bugün açıklanan bir bilanço var. Orçay, Ortaköy Çay Sanayi finansallarını açıkladı. 4. çeyrek bilanço paylaşıldı. Konsolide olmayan rakamları paylaşacağım. Şimdi Orçay'ın ödenmiş sermayesi 240 milyon TL. Bu şirket zarar açıkladı arkadaşlar. Uzun süredir de zarar açıklıyor. 2025 yılını 161 milyon TL net zararla kapattı. 2024 yılını da 134 milyon net zararla kapatmıştı. Esas faaliyette ise 2025'te 105 milyon aslında karı var. Burada finansman gideri 238 milyon TL, pazarlama gideri var 16 milyon TL, genel yönetim gideri 41 milyon ve net parasal pozisyon kaybı 52 milyon ve nette de 161 milyon zarar var. Yani şöyle baktığımda son 2, 4, 6, 8, 10, son 10 bilançonun 9'unda nette zarar var. Bu bilançoda çeyreklik bazda 112 milyon net zarar, rekor bir zarar var. Bundan önceki bilançoda 21 milyon net zarar, ondan önce 24 milyon net zarar, ondan önce 1 milyon net zarar, ondan önce 76 milyon net zarar, ondan önce 32 milyon net zarar, ondan önce 1 milyon net kar, ondan önce yine 25 milyon net zarar, 37 milyon net zarar, 4 milyon net zarar gibi son 10 bilançonun 9'unda nette zarar var. Son 6 bilançonun 6'sında da nette zarar var. Yıllıkta da 161 milyon net zarar var. Toplam borcu da rekor seviyeye çıkmış. Toplam borcu 1 milyar 580 milyon TL. Öz kaynakları 712 milyon. Toplam borcu öz kaynağında üzerinde. Net borcu 504 milyon. Yıllıkta FAVÖK 117 milyon. Net borcun FAVÖK oranı da yüksek. Çeyreklik FAVÖK de 20 milyon TL. Ödenmiş sermayesi 240 milyondu. Evet, Orçay zarar açıkladı. Şimdi Orçay'ın piyasa değeri, defter değeri oranı 1.29. Yıllıkta zarar olduğu için de FK hesaplanmadı. Şimdi geride bıraktığımız hafta borsamızda en fazla yükselen, yatırımcısına en çok kazandıran hisselerde Netyet Yazılım %60 bu hisse haftalıkta yükseldi. Yine Gersan Elektrik %53, Nibaş Niğde Beton Sanayi %39, SmartX Yazılım %39, Gezinomi Seyahat %36, Z Gayrimenkul %34, Hedef Holding %32, Doğusan Boru %30, Şeker Gayrimenkul %26, Durukan Şekerleme'de %26 geride bıraktığımız hafta yükselmiş. Şimdi önümüzdeki hafta bilanço açıklayacak şirketlerde Pazartesi günü Türkiye Şişe ve Cam Fabrikalarının finansallarının açıklanması bekleniyor. 17 Şubat Salı günü TAV Havalimanları'nın, Ereğli Demir Çelik'in, İskenderun Demir Çelik'in finansallarının açıklanması bekleniyor. 19 Şubat Perşembe günü de Aksa Akrilik ve Ebubek Mağazacılığın finansallarının açıklanması bekleniyor. Şimdi dün arkadaşlar Türk Hava Yolları hissesi %3.19 yükseldi ve 347 TL 75 kuruş seviyesinden haftayı kapattı. Şimdi burada Cuma günü Bank of America müşterileri Türk Hava Yolları hissesinde 3 milyon 739 bin lot net alış yaptı. BOFA'nın ortalama alış maliyeti 346 TL olarak gerçekleşti. Cuma günü Türk Hava Yolları hisselerinde gerçekleşen net alışların %61'i Bank of America üzerinden yapıldı. Günlük alımların net karşılığı 1 milyar 294 milyon TL oldu. Satış tarafında ise İş Yatırım ve Garanti BBVA Yatırım ilk iki sırada yer aldı. İş Yatırım tarafında 2 milyon 972 bin lot satış var. Garanti BBVA Yatırım tarafında da 812 bin lot satış vardı. Bir de yeni halka arz SPK tarafından 12 Şubat günü halka arzına onay verilen EMPA Elektronik Sanayi ve Ticaret AŞ halka arzı için talep toplama tarihleri belli oldu. EMPA Elektronik Sanayi ve Ticaret AŞ'nin halka arzı için 19-20 Şubat 2026 tarihleri arasında 2-3 günü süresince yatırımcılardan talep toplanacak. Dağıtım yöntemi bireysel yatırımcılara eşit olarak gerçekleştirilecek. EMPA Elektronik Sanayi ve Ticaret AŞ halka arzında bireysel yatırımcılara 22 milyon 800 bin lot hisse ayrıldı. Lot fiyatı 22 TL. Eğer halka arza 600 bin kişinin katılması halinde 38 lot düşebilir. 700 bin kişinin katılması halinde 33 lot, 800 bin kişinin katılması halinde 28 lot, 900 bin kişinin katılması halinde 25 lot, 1 milyon kişinin katılması halinde de 23 lot dağıtım yapılması beklenebilir. En son yapılan 3 ay mühendisliğin halka arzına 785 bin kişi katılmıştı. Yine Akan Un Fabrikası halka arzına 959 bin kişi, Netget Yazılım halka arzına 994 bin kişi, Best Brands Group Enerji halka arzına da 796 bin bireysel yatırımcı katıldı. Yine geçtiğimiz hafta haftalık rakamları sizlerle paylaşacağım. Altın tarafına baktığımızda altın geçtiğimiz hafta %1.71 yükseldi gram altın. Fiyat 7079 TL. Ons altın geçtiğimiz hafta %1.58 artışla fiyat 5038 dolar. Darphane altın sertifikası ise gram altın ve ons altının aksine haftayı %3.31 değer kaybederek 83 TL 42 kuruş seviyesinden kapattı. 9-13 Şubat haftası darphane altın sertifikasında toplam işlem hacmi de 11 milyar 142 milyon TL oldu.
Geçtiğimiz hafta borsamızda en fazla düşen hisselerde Kiler Holding %23,5 bu hisse düştü. 3 Ay Mühendislik %16,9, Büyük Şefler %15 düştü. Yine Bilici Yatırım %15 düştü. Ditaş Doğan Yedek Parça %13, Pasifik Eurosa %12, Türk Traktör %9, Hatsan Gemi %8, Doh Robotik %7,8, Formet Çelik Kapı'da geçtiğimiz haftayı %7,5 düşüşle kapattı. Şimdi kurumlar üzerinden en fazla alış ve satış yapılan hisseleri de paylaşacağım. BIST Endeks haftayı %4,87 yükselişle 14.180,69 puandan kapattı. Burada Garanti BBVA yatırım müşterileri geçtiğimiz haftayı 4 milyar 70 milyon TL net satışla kapattı. Garanti yatırım üzerinden en fazla alınan hisselerde Tüpraş birinci sıradaydı. Tüpraş'ta 473 milyon TL'lik net alış yaptılar. Türk Telekomünikasyon AŞ'de net alış 178 milyon TL, BİM Birleşik Mağazalar'da 161 milyon, Pasifik Eurosa'da 149 milyon, Peker Gayrimenkul'de de 130 milyon TL'lik net alış yaptılar. Garanti yatırımın en fazla sattığı hisselerde ise bankalar var. İlk ikide Yapı Kredi Bankası 696 milyon TL net satış var. Akbank hissesinde 621 milyon TL net satış. Türk Hava Yolları'nda 332 milyon, Koç Holding'de 293 milyon, Pegasus'ta da 274 milyon TL net satış yapmışlar. Ziraat Yatırım tarafına baktığımızda Ziraat Yatırım müşterileri de 2 milyar 150 milyon TL net satışla haftayı kapattı. Ziraat Yatırım'ın en fazla aldığı hisselerde BİM Birleşik Mağazalar var. Net alış 213 milyon TL. Tüpraş'ta net alış 187 milyon TL. Kardemir Karabük'te hissesinde 178 milyon TL. Hacı Ömer Sabancı Holding'de 79 milyon. Koç Holding'de de 61 milyon TL'lik net alış yapmışlar. En fazla sattıklarında da bankalar var ilk dörtte. Akbank hissesinde net satış 473 milyon TL. Yapı ve Kredi Bankası'nda 427 milyon. Türkiye İş Bankası C hissesinde 252 milyon. Türkiye Garanti Bankası'nda 248 milyon. Türk Altın İşletmelerinde de 128 milyon TL net satış yapmışlar. Yapı Kredi Yatırım tarafına baktığımızda Yapı Kredi Yatırım müşterileri de geçtiğimiz hafta 5 milyar 960 milyon TL net satışla kapattı. En fazla aldıkları hisselerde Tüpraş birinci sırada. Tüpraş'ta net alış 884 milyon TL. Türkiye İş Bankası C hissesinde 750 milyon. Yapı ve Kredi Bankası hissesinde 576 milyon. Akbank hissesinde 513 milyon. Hacı Ömer Sabancı Holding'de de 438 milyon TL'lik net alış yapmışlar. Şimdi önümüzdeki hafta genel kurul toplantısı olan iki şirket var. 18 Şubat Çarşamba günü Kuyaş Yatırım AŞ'nin olağanüstü genel kurul toplantısı var. 20 Şubat Cuma günü de Baltacılar Baltacılık Sanayi ve Ticaret AŞ'nin olağan genel kurul toplantısı var.
Yine geçtiğimiz hafta Ak Yatırım tarafına baktığımızda Ak Yatırım müşterileri de 6 milyar 60 milyon TL net alışla haftayı kapattı. Ak Yatırım tarafı alıştaydı. En fazla Ford Oto almışlar. Ford Oto'da net alış 1 milyar 304 milyon TL. Sasa Polyester'de net alış 1 milyar 37 milyon TL. Kiler Holding'de 909 milyon TL. Türk Hava Yolları'nda 764 milyon. Akbank hissesinde de 697 milyon TL'lik net alış yapmışlar. Ak Yatırım müşterilerinin en fazla sattığı hisselerde de Emlak Konut Gayrimenkul var. Net satış 443 milyon TL. BİM Birleşik Mağazalar'da net satış 385 milyon TL. Türkiye Halk Bankası'nda 254 milyon. Tüpraş'ta 239 milyon. Destek Finans Factoring'de de 209 milyon TL'lik net satış yapmışlar. Evet, videoyu daha fazla uzatmayayım arkadaşlar. Şirketlere ve hisselerle ilgili bu haberleri, bu rakamları sizlerle paylaşmaya çalıştım. Hepinize iyi akşamlar. Burada belirttiklerim yatırım tavsiyesi değildir. Videoyu da beğenmeyi lütfen unutmayın. Kalın sağlıcakla.